Sevgili dostlar, hepinize merhabalar. Karşınızda ben Alişan Berk Özdoğdu ve sizleri Ankara'dan selamlıyorum. Sizlere harika bir haberle geldik. Çünkü kadın doğum uzmanı Doktor Sibel Orçan'la beraberiz ve güçlerimizi birleştirmeye karar verdik. Bilgi, deneyim ve tecrübelerimizi birleştirerek sizlere çok daha fazla katkı sunmak için yola hazırız. Evet Sibel Hocam, ailemize hoş geldiniz. Neler söylemek istersiniz?
Hoş bulduk. Çok mutluyum. Siz de buraya hoş geldiniz. Kliniğime hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz.
Yeni projelere hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Eski ekibin yeni versiyonunu, güçlenmiş halini karşımda görmek benim için heyecan verici. Şimdi yeni bir işe başlıyoruz. Sizlerin de katkılarıyla beraber sağlık alanında, bilim alanında, eğitim alanında yeni projelerimiz var. Bunun için yeni ekip arkadaşlarına artı eski ekip arkadaşlarımızın güncellenmiş yeni versiyonlarını görmeye ihtiyacımız var. Sizleri de bu ekipte görmekten çok mutluluk duyarız. Lütfen bizimle olmaya ve bizi izlemeye, katkıda bulunmaya devam edin. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Harikasınız. Evet dostlar, sadece izlemede kalmayın. Sizler de ailemize dahil olun.